Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi yanımda kardeşim var gene. Selam ver Birkan.
Selam, adamlar gelmiş.
Kaplayacağım ben. Üstünü hallet.
Adam kesiyor beni. Alp'e gel artık.
Tamam aldım. Ben kaplarım yatağı sal.
Ben Golden Apple alacağım.
Tamam şöyle güzel bir kaplama yaptık yani.
Geldi geldi geldi.
Beni attı ya Rabbi ya Resulullah.
Tamam, ben de adamı aşağı düştüm.
Ay, senin sesin niye az geliyor oğlum, bekle.
Adam geldi Berkay. Gelmemiş, tamam geldi.
Şuraları bir kaplayayım ben şöyle düzgünce.
Geliyor adam, geliyor.
Gelsin. Ona da böyle yol yaparım baba. Evet düştük. Arkadaşlar bu sırada abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Birisi aşağıdan geliyor, birisi yukarıdan.
Birkan yardım. Birkan iki kişiyle atıyorum VS'yi.
Tamam, ben diğerini aldım.
Aa, öldüm ben. <laughs> Heyecana girdim canım.
İki can birisi. Kırıldık galiba.
Kanka ikisi de gelmiş gene. Tamam uçurdum ben onu, vur. Gel ben seni bekliyorum bir şeyin orada.
Nereye kaçıyorsun? Nereye?
Of arkadaşlar. Biraz oyun iyi başladı, hadi bakalım. Geldi gene.
Gelsin alırsın.
Arkadaş da geldi. Ya Rabbi ya Resulullah. Ya bloğun içine nasıl sıkışıyorum ben yani ya?
Aferin, kilimi de çok güzel çaldı.
Ben elmasa bir yol yapayım abi, böyle olmayacak.
Yok.
Arkadaşlar Birkan bayağıdır CraftRise oynamıyor. Şimdi bir yerden yiyeceğim ben de. Geliyor gene, geldim.
Geldi. Aşağı attım.
Tamam helal.
Gel.
Karşıladım buradan. Tamam. Ben yola devam ediyorum.
Gel gel. Adamlara gideceğiz.
Tamam bekle geliyorum. Geldi gene.
Oğlum gelsene kanka, adamlara gideceğiz diyorum.
Oğlum bir dursana adam, şeyimiz mi var, gücümüz mü var düzgünce ne?
Ben güce ihtiyaç duymam.
O öldüm ben galiba. Aldım. Hemen şuradan elmas alıp zırha bak. Adamlar da durmadan geliyor abi.
Evet maalesef.
Bizim elmas alınmış.
Almışlar.
Geldi. Tamam. Hiç vuramadı bu sırada.
Abi bu adamlar beni çok tilt etti ya.
Set olmamız lazım bizim var ya, ben şunları biriktireyim.
Diğeri de mi de gidiyor? Ben bu adama gidiyorum.
Tamam. Aa, elmastan geldi. Bunun yaptığında ne oldu yani şimdi?
Attım aşağı, attım aşağı. Nasıl? Attım aşağı.
Bizim base'de ben de düştüm. Allah Allah.
Aşağı adam ya. Yat aşağı. Geldi, geldi, geldi.
Gelsin. Halledebilecek mi?
Ping'e bak.
Bunlar benim canımı sık.
Bekle, bekle, beni bekle. Bekle, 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 gitme. Ya at biraz bana.
Aa, shift'te durdum bu sırada.
Oğlum niye öyle atıyorsun? Alsana.
Shift'te durdum ama şey olmadı, gene gitti.
Gel kanka, bu sefer ben de gel de. Adamlara gidelim de adamlar kırılmış.
Tamam iyi o zaman, elmasa gel.
Niye elmasa geliyorum? Adamlara gidiyorum.
Adamlar da base'de kimse yok bu sırada.
Biliyorum ben de diğer adamlara gideceğim. Lütfen. Şuradakilerin lootunu alalım.
Ortada galiba birisi belki. Turuncu var ama büyü Allah. Gel lan. Lan bize gidiyor Birkan turuncu.
Geliyorum bekle.
Adam beni alacak. Adamın zırhı falan her şeyi çok güçlü.
Geliyor, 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 geliyor. Bekle beni. Ölme sakın. Geliyorum.
Öleceğim ki. Ha, öldü.
Aşağı düştü. Aşağı düştü adam.
Tamam, kili bana yazıldı. Zırh oldum ben. Bizim normal sandığa atıyorum her şeyi. Tamam, zırha bastım bir tane hadi.
Middeyim. Grilere gidiyorum. Griler nerede? Adam tek. Direkt bitirem onu.
O orta, ha, sen orta sensin o, tamam sıkıntı yok.
Zor. Aha. Griyi gördüm. Sarıya gidiyorum.
Arkadaşlar dün video gri geldi Birkan, bize gidiyorlar.
Kanka ben adamlardayım maalesef. Gelemem.
Turuncu adam aldı, ben kaçıyorum baba.
Nereye kaçıyorsun sen ya? Salak aşağı düştü kaçarken.
Abi bu ne şimdi yani ya?
Nereye çıkıyorsun dostum sen?
Bize geliyor turuncu. Galiba kırıldık.
Dönecek misin?
Aldım, tamam, sıkıntı yok. Şöyle bir şey yaptım. Güzel oldu. Hem gri hem şey. Bize geldiler daha demin, bir kan aldım.
Helal.
Şimdi ben turuncuyla uğraşmaya gideceğim. Bekle bakalım. Sen neredesin?
Ben sarılardayım.
Sarıları alırsın sen.
Aynen alırım.
Turuncu gene burada. Gel bakayım bebeğim.
Adam amma koyacak burada ben. Sen alırsın.
E gel. Nereye kaçıyorsun şimdi? Nereye kaçıyorsun? Sen mi gelmiyorsun? Allah, ikinci turuncu geldi. Kaç. Birkan.
Öldüm. Öldüm. Kaç kilim var senin? Benim 12 öldürmem var.
8.
Demir kılıç alayım.
Sana zümrüt topluyorum. Elmas zırh al.
Tamam.
Buradan atlarsam. Hoppa, tamam. Elmas da topluyorum biraz şey olan. Gri mi o?
At zümrütleri.
Al şunları. Attım buraya. Turuncu geldi, sen onu al.
Tamam, ben alıyorum bunları, gidiyorum. Oğlum bir üç tane daha yok mu?
Yok, onları toplayamadım oğlum, bekle. Onları da alıver şuradan bir yerden.
Ölürüm ben. Bunları gidip koyayım.
Attım aşağı. Ha ha. Sarı geldi, sarıyı hallediyorum.
Sarı kolay ya.
Aynen, kolay, canım az.
Sarı cidden kolay bu arada.
Arkamdan kovalıyor beni.
Alırsın.
Öldüm. O kadar şeyim var. Ölüyorum.
Ölme. Geliyorum, kaç. Bizim base'e doğru kaç.
Kaçamadım. Aşağı atladım baba direkt. Adam da şey turuncu da 8 tane elmas var onda.
Ama gitti. Tamam, ben turunculara gidiyorum şimdi.
Onu öldürmeliyiz. Onda elmas çok var.
Turuncu geldi. Hangi eşya? Nasıl atıyorduk lan burada eşya? Unuttum.
Turuncular zırhı falan iyi 3 3 yapmışlar galiba.
Aynen.
Elmas zırh oldun mu sen?
Hayır.
O zaman ol.
Nereye?
Elmas topluyorum ben gene. Oğlum delik varmış orada. Turuncuyu alabilir miyim ki ben? İkisi de aynı yerde geziyor abi. Abi ikisi de bana geliyor. Birkan ortaya yardım. Gene elmasım var. Adam uçtu yanımda.
Bize geliyor, bize geliyor.
Alırsın.
Alamam oğlum.
Sarıları kırdım.
Biz de kırıldık ama biliyorsun değil mi bunu?
Biz de mi kırıldık? Ölüyorum ya. Sarıları temizledim.
Öldüm.
Sarıları temizledim.
Kırıldık.
Kolaydı lan bunlar. Ben öleceğim, sana bir şey diyeyim mi? Çok az canım var.
Aldım oh. Ölüyordum ama biliyorsun değil mi?
Ne?
Ölüyordum ama.
Biliyorum.
Ölseydim kesin kırılmıştık.
Biliyorum. Şuradan da hep çekeyim kendime. Kaç öldürmem var oğlum sen? Benim 18 öldürmem var şu an.
Benim mi 10 oldu? Ben en zor adamlarla uğraşıyorum ama.
Abi ben burada valla sarılarla 1 ve 6 attım. Yani 6 kez öldürdüm. Yataklarını kırdım bir de.
Gel kardeş.
Bir iki canımla adamları aldım. Buradan zümrütleri alıp birazcık trade yap.
Arkadaşı geldi. Anasını satayım ya.
Ben bu sarılara gideceğim.
Birkan, turuncular bizi kırdı bu sırada.
Turunculara gideceğim, merak etme. Tam kırsın kanka. Sorun
Ben oradayım, ikisi de bana saldırdı.
olmaz.
Ya oğlum gelsene, sen neredesin ya?
Kanka ben adam öldürüyorum.
E biz de kırılıyoruz ama ben de burada geberiyorum.
Bir şey olmaz kanka.
Zırha bas her şeyi.
Adam midde kanka, ne kırılması.
Tamam gelebilirlerdi ikisi de. İkisi de gelseydi kesin öldüydüm ben zaten kırılıp.
Ben turunculara gidiyorum. Turuncuların yeri gördüm galiba. Evet. MVP Hazreti Morfin. Bu adamın canı niye gitmiyor?
Turuncu mu?
Evet. Canı gitmiyor.
Zırhı çünkü çok güçlü.
3 tane zümrüt getir bana. Bana 3 tane zümrüt getir sadece.
Adamın vuruşa bak abi. Bu nasıl vuruş şimdi yani ya?
Bana sadece 3 tane zümrüt getir.
Ya bu ne ya arkadaş, ben sinirleniyorum ya.
3 tane zümrüt getir bana. Acil.
Nasıl getireyim, öldüm ben.
3 tane zümrüt lazım bana. Elmas set çekmem için. 3 müydü bu arada? Hatırlamıyorum ben. En son bir yıl önce girdim galiba.
Altın zümrütü alınıyor oğlum.
<laughs>
<laughs> Birkan,
Abi ya.
Birkan gözümün önünde çok <laughs> Ay. Arkadaşlar siz de gördünüz değil mi?
Abi ya.
<laughs> Ne güzel gidiyordum be kardeş.
Şu adam yok. Bana 3 tane zümrüt lazım. Oh my godness.
Turunculara dikkat et, bize gelme ihtimalleri çok yüksek.
Zümrüt bekliyorum. Ben bu turuncuyu alırım bu arada.
Ben de alıyorum da bazen herhalde şey yapıyorlar. İkisi birden geliyor, kalıyorsun ortada. Birisi daha geliyor ortaya şu anda.
Tamam, bir tane zümrüt aldım.
Zümrüt topluyorum ben de. Bende de iki tane zümrüt var.
Gel gel Beyza Beyza.
Çabuk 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 dön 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 dön.
Hepsini bana at, ben elmas set çekip bitireceğim.
Tamam geliyor bence birisi arkadan. Çabuk koş koş koş, altına blok koy blok koy. Bizi bombalayabilirler.
Bombalamazlar oğlum, ne bomba?
Elması al. Gel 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 gel. Bu yol ne oğlum?
Düşme aşağı.
Birazdan düşeceğim bak. <laughs>
At bana at bana at bana zümrütleri.
Gel.
Gel Beyza gel Beyza.
Birisi gelmiyor değil mi? Al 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 al.
Gel şuraya gel, bir de şuraya gel. Oğlum zümrütler yine ha. Ben elmas set çektim, sen çektin mi?
12 tane elmas var ne git.
Abi sen elmas set çekeli çok olmuş.
Birkan. Birkan 12 tane elmas var. 16 şey yapam. 4 tane lazım.
Şey al, balta al, balta balta. Ben bir balta alacağım.
Ben balta malta almadım valla. Sen al, sen kır.
Balta. Çek çek, tamam.
Lan burada adam gelmiş.
Gelmiş mi? Nerede?
Oğlum bizim elmastan beni okluyor.
Geldim. Kanka beni de okluyor. Şube.
Dur gelirse altına bomba atacağım. Gel lan. Oğlum beni nasıl vurdu?
Kanka yanlışlıkla yolu kapat.
Hayda abi adam beni 15 metre uzaklaştırıyor.
Biz buradan çıkmayız ki. Biz buradan çıkmayız ki.
Ay pardon. <laughs>
Ben buradan çıkmam sana değil mi? Ben buradan çıkmam.
Oğlum buradan vuruyor beni.
Şu an çıktım kardeşim.
Şuna yazsana, ben ban yedim 2 gün.
Ok alan kişilere.
Adam sen gel vs yaz, ben ban yedim, mesaj atamıyorum. Oha geldi adam.
Geldi adam geldi.
Oğlum okluyor. Saldır Birkan.
Adam beni aşağı attı kanka.
Beni de attı. O hile baba bunlar. Geldim yazıyor bir de eşeğe bak.
Nice.
Adam beni sektiriyor baba, ben anlamıyorum ki yani şimdi ya. Bunu sıkıştırdım, gel dal buna. Birisini öldürüyorum. Canı 4. Hadi canları azalıyor. Allah Allah.
Canlar azalıyor.
Bizde kill kasacaklar ha, biliyor musun değil mi? Birkan dal.
Nasıl alayım amına? Adam beni sektiriyor makroyla ucube. Dur kanka ben de bari jitter clicker.
Ya canı 3 kaldı birisinin.
Gel lan. Ya oğlum sinirleniyorum ben bak ha.
Kanka adamlar çok güçlü şeyleri var ki.
Arkadaşlar görüyorsunuz ne yaptıklarını.
Ve gittim buram şu an.
Ne? Arkadaşlar yeniden karşınızdayız. Daha demin adamlar bir şeyler oldu değil mi Birkan? Birkan sen beni duyuyor musun kanka?
Duyuyorum kanka.
Abi elmas alıp geliyorum 2 dakikayı bekle. Birkan yardım, adam geldi. Düştüm, Allah kahretsin. Yazma da oyunu anasını satayım ya. Elmasa gitmeliyiz ya. Bir tane daha zümrüt al, elmas alsam var ya.